İçlerinden biri dönüp bana neden diye sormuyor. Yaşamımız kuru ve boş, neden? Bir sorsalar söyleyeceğim, diyeceğim ki onlara yaşamın kendisi burada değil. Bu bir yutturmaca. Yaşama benzeyen bir şeyler var ama dokunduğunuz şeyler yaşam değil. Ne yenilgiler yenilgilere benziyor, ne başarılar başarılara. Düşlerinizi mi unutmak istiyorsunuz? Haydi sınıflara. Herkese merhaba, Çiz ve Anlat hepiniz hoş geldiniz. Ben Nur, bu kanalda sizlerle beraber en sevdiğimiz hikayeleri renklendiriyorum. Çünkü her insan bir hikayeden ibarettir ve en sevdiği şey de başkalarının hikayesini dinlemektir. Aslında bir hikaye değil, birkaç hikaye paylaşabileceğim bir öykü kitabıyla bugün sizlerle beraberim. Abdullah Harmancı imzalı Seni Ne İhtiyarlattı isimli öykü kitabı bu videoda konuğumuz. Kitaptan hikayeleri paylaşırken aynı zamanda sizlerle beraber bir kuşu sulu boyayla resmediyor olacağım. Sebebi ise şu, kitabı bitirdikten sonra bende bıraktığı ilk hissi şuydu. Babamı tanıyanlar bilir. Babamın en çok söylediği ilahilerden birisi İnsanoğlu bir kuş misali bir gün olur uçabilir. Bu ilahi bende aslında tam olarak sanki kulağımın arkasında mırıldanıyormuş gibi geldiği için bir kuş resmiyle beraber hikayeleri anlatmak istedim. Çünkü hikayeleri okurken bir kuşsunuz ve yorulmuşsunuz. Bir dalın üzerinde konmuş. Etrafı seyrederken aslında başka insanları ihtiyarlatan şeylere bir göz atıyorsunuz. Sanki insanı ihtiyarlatan şey geçen yıllar değil de bu geçen yıllar boyunca aslında karşılaştığı o umutsuzluklar var ya, o hani kötü durumlar. Aslında bunlara biraz göz atıyorsunuz. Yazar bin dokuz yüz yetmiş dört Konya doğumlu. Aslında kendisini bir eğitmen kimliğinde de tanıyor olabilirsiniz. Veya çocuk edebiyatına bir eserini de okumuş olabilir. Yazarın aslında gerçekçiliğini biraz çok seviyorum. Bana göre olan gerçekçiliğini çok seviyorum. Ee, Seni Ne İhtiyarlattı eserinde de aslında ilk olarak bunu konuşmak istiyorum sizlerle beraber. Kitabına adını veren öyküde aslında bu soruya çokça cevap aranmış. Sizi ne ihtiyarlattı? Bu kitabı ihtiyarlatan <laughs> şeylerden birisi Meram'dan alınan bir arsa, öldüğünde hala meşhur olamayan bir şair ve Hud suresini okumak bile ihtiyarlamaya yetiyor. Sizi ne ihtiyarlattı? Yorumlarda bunu bekliyorum. Aslında baktığınız zaman birbirinden ne kadar bağımsız farklı cevaplar değil mi? Tıpkı hayatlarımız gibi. Kitabın bir yerinde şöyle diyordu. Her ömrün sonunda bir feryat gördüm diyordu Veysel. Buna inanmadım. Işıltısı sönmemiş bir hayatın varlığına, yeryüzünde bir defa olsun böylesi bir hayatın yaşanmış olduğuna inanmadım. Kazanmaya dair inancımı yitirdim. Kazanamayacağım için değil, kazanmanın var olmadığını gördüğüm için yitirdim. Umutsuzluğun en güzel tariflerinden birisi. Aslında Seni Ne İhtiyarlattı kitabı üzerine okuduğum incelemelerde umutsuzluk, çelişkiler, buhranlar üzerine çok fazla durulmuş. Ama ben bunları o şekilde görmüyorum da şöyle görüyorum. Yaşamın tüm güzelliğini gölgeleyen suretler sanki hikayelerinde dolaşıyor, doğru. Fakat bu hikayeler öyle içinize karabasanlar getiren türden değil. Okurken çoğu yerde gülümseyip Eski bir tanıdığa selam verir gibi geçtiğiniz yerler oluyor. Ben burayı okurken de umutsuzluğun tanımını gördüm kendim içinde. Ee, kazanmanın var olmadığı gördüğü için yitiriyor. Aslında bu çok gerçekçi. Bazen hayatta bir şeyleri bırakabiliyoruz. Bir yerlerde pes edebiliyoruz. Bunun sebebi aslında başaramayacağımız inancı değil. Aslında devamı olmadığını olan inancımız değil. Yolun olmadığını görmek bizi etkiliyor. Bunları okurken de yine bir cümlesi var. Kendi gençliğini düşünüyor. Gençliğini hep bir yaz gecesi gibi düşünüyor diyor yazar. Tıpkı böyle düşünerek okuyorsunuz aslında kitabı. Geçmişi düşlerken aslında bir yaz gecesi gibi düşlüyorsunuz. Kitapta kimi zaman bu karakterleri okurken bir öğretmen oluyorsunuz. Kimi zaman Şeyma'ya sesleniyorsunuz. Kimi zaman da penceresi kapatılan bir ev oluyorsunuz ki bu benim favori hikayemdi öykü kitabında yer alan. Kitapta Pencere adında bir hikaye var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Kitapta ilk önce bir dede ve torun küçük böyle bir pencereden gözüküyorlar. Yıllarca bir eve sahip olmak için çabalamış aile. Yıllarca sabretmiş, beklemiş. En sonunda da zemin katta bir eve sahip ancak olabilmiş. Evden baktığınız zaman da böyle küçük bir yeşillik gözüküyor. Onunla mutlu olmuş bir aile derken tam olarak evin tam karşısında kocaman bir bina dikiliyor. Şimdi bu hikayeyi okuduğunuz zaman içinizde <laughs> ilk his bıraktığı his şu oluyor. Ya garibin yüzü gülür mü? Başka bir hikayede olsaydı ama şöyle olurdu diye düşünüyorum. Yıllarca sabırla bekleyen bir aile ve en sonunda o kadar büyük bir şey oluyor ki bir rezidansa bile taşınabiliyorlar. Hatta o dedeyle torunu küçücük bir pencereden görmüyorsunuz da siz başka bir hikayede olsaydı eminim bu rezidansın tepesinde dede ve torunu helikoptere binerken okuyor olabilirdiniz. Ama Abdullah Harmancı'nın en sevdiğim özelliği sanırım bu. Gerçekçiliği gösteriyor. Olabildiğince hayalcilik değil. Yani önümüzde bir şey var, bir yol var. Bu gerçek. Bunu göz ardı edemeyiz. Başımıza gelenler de bunlar. Yani ne yapalım? Evet, umutlu olalım. Ama bazı şeyleri de görmezden gelemiyorsunuz. Başına kötü bir olay gelen bir insanı gördüğünüzde ona öğüt vermek en basit oluyor. Kitabı çarpıcı kılan da bence bu oluyor. Kitabı bu kadar sevmenize sebep de bu oluyor. Gerçekçiliği sonunda görebiliyorsunuz. Size doğruları söyleyebilen birisini sonunda görebiliyorsunuz. Demek istenilen burada o bahsedilen incelemelerde çokça okuduğum umutsuzluk, buhranlar, çelişkiler vesaire değil de sanki demek istediği aslında başka bir hikayesinde satır arasında geçiyor zaten. İçine doğan umudun kararmasından korkuyor. Evet, insan başına gelen şeylerden değil de bu umudun ne olursa olsun devam edecek bu umudun kararmasından korkuyor. Yolu olabildiğince kabullenmeli. İnsan başına geldiği şeyleri kabullenmeli. Ne olursa olsun Yeniden başa çıkabileceğini, yeniden kazanabileceğini dair olan umudunu ise diri tutabilmeli. Çünkü insan başına gelen olayları kabullenmezse, bunları benimsemezse sanki bir önceki hikayesinde bahsettiğim gibi, alıntıladığım gibi kazanmaya dair inancını değil de kazanmanın var olmadığını düşünecek hale gelebiliyor. Aslında bu kitabı okurken de şöyle oluyorsunuz. İnsanı ihtiyarlatan şeyler aslında tüm umutsuzluklar değil de umutsuzlukların içinde yatan o umudun bile bitmesinden korkuyor olmanız oluyor.
Yaşamın kendisi burada değil, burada olan bir yanılsamadan ibaret. Ne yarışmalarımız gerçek bir yarışmayı andırıyor, ne galibiyetlerimizin sevincini damarlarımıza kadar hissedebiliyoruz. Yenilgi ise hakkıyla üzülebileceğimiz bir şey olmaktan çıkmış çoktan. Takdir edilmemişiz ki takdir edelim. Körpecik öğrenciler görüyorum. Hocam ben bir senedir atletizme çalışıyorum diyen tertemiz çocuklar. Ne olacaklar? Bütün imkansızlıkları aşıp da dünya şampiyonu olsalar ne olacak? Rol kabiliyetleri çok parlak çocuklar görüyorum. En iyisinden Anadolu'nun tozlu yollarında bir öğretmen olacaklar. Resme, yazıya kabiliyetli çocuklarımız var ki en fazla resim öğretmeni, edebiyat öğretmeni olacak ve akşam olunca evlerine sığınıp televizyon dizilerini izlemeye başlayacaklar. Yaşamın gerçeği burada değil. Burada yaşama benzeyen bir şeyler var ama o değil.
Kitabı okuduktan sonra benimle sizler de fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Kitap size neler hissettirdi? Bu konu üzerine konuşmak isterim. Kitabı sizler de okursanız benimle sizi ihtiyarlatan şeyler neymiş bununla paylaşırsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.